Hey, buongiorno. Hey, buongiorno. Herkese günaydın arkadaşlar. Güzel bir Venedik sabahıyla yine karşınızdayım. Venedik gerçekten güzel bir şehir ve havası da çok güzel şu an. Kasım ayında olmasına rağmen tatlı bir güneş var. Birazcık soğuk ama bu tatlı güneş biraz ısıttığı zaman sizi güzel, hoş ediyor insanı. Dün akşam Milano'dan 5 gibi 6 gibi ayrıldım. Buraya geldim. Bir tane oda kiraladım burada yine. Yani yine ortalama 2000 lira civarlarına kiraladım. Zaten Milano Venedik gerçekten çok pahalı olduğu için yani eli yüzü düzgün bir şey tutmak istiyorsanız biraz kesenin ağzını açmanız gerekiyor gerçekten. Venedik'in adasında tutmadım evi çünkü adasındaki evler çok daha pahalı gerçekten. Yani 3-4 bin lira civarlarına çıkıyordu. Direkt şehir merkezinde, adada değil de şehrin merkezinde bir tane daire tuttum. Kendi ücretsiz otoparkı da vardı. O konuda da sıkıntı yaşamadım. Siz de tercih edebilirsiniz. Otoparkla ilgili şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. İtalya'nın genelinde otopark ücretleri çok pahalı gerçekten. Hani Tiran'da saatine 1 euro verdiğimde bana çok pahalı gelmişti ama burada 3 euro ile 5 euro arasında değişiyor. Ve gerçekten pahalı. Yani gün boyu bıraktığınız zaman arabayı yaklaşık bir 25-30 euro ödemek zorunda kalıyorsunuz. Birkaç polise de sordum zaten hani nereye park edebilirim, nasıl yapabilirim diye. Beyaz çizgiler ücretsiz park edebilirsiniz ama beyaz çizgileri de bulmak çok zor. Gerçekten yani mavi çizgiler ücretli bizim İspark gibi ama otomatları var. Otomatlardan ödeme yapmanız gerekiyor. Onlarda da boş yer bulmak çok zor. Sarı çizgilerde zaten yerel halkın işte apartmanlarda kalan insanlara ayrılmış özel alanlar, zaten oraya park edemezsiniz, yasak. Kaldırıma park eden insanlar gördüm. Yani çok fazla kaldırıma işte refüje park eden insanlar var İstanbul'daki gibi. Ben de park ettim bir iki kere ve sordum. Geçen herkese sordum. Ben buraya bu arabayı bıraksam ne olur diye. Kesinlikle olmaz dediler. Yani yarım saat, bir saat sorun olmaz ama uzun süreli kalırsa direkt ceza yazarlar dediler.
Yani herhalde mobeselerden falan takip ediyorlardır. Kalkıp da tek tek arabaların peşine takılacaklarını düşünmüyorum. Ama yine de riske atmak yerine mecburen, sonuçta araba kiralık, arabanın da başına bir şey gelmesini istemiyoruz. Onun haricinde 30 Euro'dan kaçalım derken de 500-600 Euro da otopark cezası ödemek gerekmiyor yani. Şimdi adaya doğru gidiyorum. Arabayı çıkardım. Çıkış yaptım otelimden. Odamdan daha doğrusu. Girişte, yani adanın direkt girişinde zaten otopark sizi karşılıyor. Mecbur koyacaksınız. Yani saat 3 ya da 4 euro falan dediler bana. Bilmiyorum, orada göreceğiz. Mecbur koyacağız. Yani o para gidecek. Arabayı dışarıda orta yerde <laughs> bırakmaktansa dediğim gibi bırakacağız arabayı otoparka ve bütün adayı yürüyerek keşfediyor olacağız. Gondollar şehri Venedik'ten herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi arabayı bıraktım. 10. kata kadar <laughs> çıkardılar beni. Dön dön bitmedi yani. Arabayı bıraktıktan sonra buraya yürümek yaklaşık bir 5-10 dakika falan sürdü. Zaten adayı yürüyerek keşfetmeniz gerekiyor. Gondollar çok pahalı açıkçası. Genelde 6 kişi biniliyor ve 100 euro, 90 euro civarlarında. Bence gondola <laughs> gerek yok. Yani yürüyerek de keşfedebilirsiniz. Zaten 118 tane ada olduğu için burada ulaşım köprülerle ya da gondollarla sağlanıyor. Köprüleri geze geze yürüyerek keşfedebilirsiniz. Gondollarla ilgili söylemek istediğim bir başka konu da üzerlerinde mavi, kırmızı ya da siyah çizgili tişörtlü giyen insanlar göreceksiniz gondolu kullanan. Onlar nesilden nesile uzun zamandır bu gondol ticaretini ailecek ellerinde tutuyorlarmış. Kendilerince bölgeye bölmüşler. Yani bu bölge senin, bu bölge benim diye. O yüzden renk olarak da farklı renkler giyerek kendi ticaretlerini yapıyorlar.
Hemen arkamdaki köprü Rialto Köprüsü. Bu köprü Venedik'in en geniş kanalı üzerinde bulunuyor ve bu Venedik'in ilk köprüsü. İlk yapıldığı zaman tahtadan yapılmış. Ama şimdi 3 bölümden oluşuyor. Üzerinde alışveriş merkezleri, ya daha doğrusu dükkanlar vesaire var. Bakın hemen şöyle. Şu an taştan tekrar onarılıp yapılmış. Zamanında sadece bu köprü varmış dediğim gibi. Onun yerine burada gondollarla ulaşım sağlanıyordu eskiden. Şimdi bir sürü köprü görmeniz mümkün. Zaten yürürken sürekli köprüye denk geliyorsunuz, köprülerden geçiyorsunuz ama asıl Rialto Köprüsü buranın sembolü. Arkadaşlar şimdi San Marco Meydanı'ndayım. Hemen arkamdaki yapıda San Marco Bazilikası. Bu bazilika Düka'nın sarayına da bitişik şekilde inşa edilmiş. Burası gerçekten çok kalabalık. Gün içerisinde gelmeyi düşünüyorsanız bence erken saatlerde gelin. Çünkü adım atacak yer bulamıyorum gerçekten. Herkes fotoğraf çekiyor, herkes video çekiyor ve grup halinde dolaşıyorlar. Hemen yanında da Aziz Mark'ın Çan Kulesi'ni de görebilirsiniz. Burası gerçekten güzel bir meydan. Yani Venedik'i dolaşırken böyle bir meydana denk gelmek güzel çünkü Venedik'in her tarafı çok dar. Dar sokaklardan geçiyorsunuz, artık bir noktadan sonra böyle bir ferahlık, genişlik arıyorsunuz. Burası gerçekten o açıdan güzel bir meydan. Tabii bu arada meydanda hazırlıklar da var. Kış hazırlıkları var çünkü burasını haberlerden de belki biliyorsunuzdur. Şubat aylarında burası su altında kalıyor. İnsanlar tahta platformlar üzerinde yürüyor. Bakın burada şimdiden hazırlıkları yapılmaya başlandı. Muhtemelen yine burası bir karış iki karış sular altında kalacak.
Şimdi Cala Contarini diye bir güzel bina varmış. Orayı görmeye gidiyorum. Yani giderken de hep dar sokaklardan geçiyorum gördüğünüz gibi. Venedik'in her tarafı dar sokaklarla dolu. Bazı sokaklar var ki bir insan bile zor geçiyor. Yani gerçekten çok büyüleyici, çok tuhaf bir şehir. Yani düşünsenize zamanda insanlar bu dar sokaklarda savaş yapmışlar, kılıç çekmişler. Yani gerçekten çok tuhaf. İnsan düşününce şaşırmadan edemiyor. Mutlaka gelip görmeniz gereken bir yer olduğu kanaatindeyim. Arkadaşlar arkamdaki kilise Santa Maria della Salute Kilisesi. Genel olarak Sağlık Kilisesi olarak biliniyor. Çünkü 1600'lü yıllarda veba salgınına tepki olarak inşa edilmiş. Gerçekten çok ihtişamlı ve çok güzel bir kilise. Mutlaka burayı da görmenizi tavsiye ederim. Özellikle kıyı tarafı gerçekten çok güzel, manzarası çok güzel. Mükemmel fotoğraflar çıkıyor. Mutlaka uğrayın. Es geçmeyin burayı. Biraz uzak. Gerçekten yürümesi biraz uzak. Yani haritayı açtığınız zaman gondolla ulaşım gösteriyor ama yürümek için de haritayı kendinizin tek tek takip edip köprüleri bulup buraya gelmeniz lazım. Ben tavsiye ediyorum, yürüdüm. Çok da yorulmadım açıkçası. Yorulmaya değer bir yer bence.
Arkadaşlar tekrardan selam. Şimdi Venedik'i terk ediyorum. Arabayı çıkardım garajdan ve depoyu fullledim. 40 euro civarında tuttu. Ama deponun dibinde biraz vardı tabii ki. Yani boş değil depo. Bakalım biz ne kadar götürecek, gösterge 770 kilometre gösterse bile göreceğiz. Arabayı otoparka bıraktığımda yaklaşık saat 10'du. 10 civarı, 9.30-10 civarıydı. Ve çıkarttığımda da saat 3.30-4'tü hatta. Toplamda 35 euro para ödedim ben otoparka. Dediğim gibi zaten bu ücretleri bekliyordum. Çok pahalı dediğim gibi İtalya'da otopark ücreti. Şimdi Ljubljana'ya doğru yola çıktık. Yaklaşık 230 kilometre yolum var. Ve ilk kez sınır geçişi yapacağım. Arabanın Green Pass'i var diye biliyorum, öyle söylediler. Diğer bütün Avrupa ülkelerine geçiş var dendi. Ama belki hatırlarsınız geçen sene Makedonya'dan Arnavutluğa geçerken problem yaşamıştım. Bakalım inşallah bir problem yaşamayız. İnşallah bir sıkıntı çıkarmazlar geçişte. Yani bir problem yaşayacağımı düşünmüyorum. Neticede Schengen vizemiz var. Schengen bölgesinde her türlü geçiş hakkımız var şu an. Aracın da geçiş izni olduğuna göre ben bir problem yaşayacağımızı düşünmüyorum. Bu arada arkadaşlar şimdi hem Milano'yu hem Venedik'i daha önce gezmiştim ama nasıl gezdim? Ljubljana'da ben 6 ay Erasmus yaptım. Öğrencilik yaptım. Ve bu süreçte Avrupa turu yapmıştım arkadaşımla beraber. Bu Avrupa turunu yaparken Milano'yu ve Venedik'i de gezmiştim. Ama tabii o zaman öğrenciydik. Çok da paramız yoktu açıkçası. Çok da keyfini çıkaramamıştık. Şimdi tekrar gezme fırsatı oldu. İyi ki de olmuş. İyi ki de tekrar geldim. Yani gezdiğim yerleri bir daha gezmeyi sevmem ben aslında ama yine de farklı oldu tabii ki. Daha iyi oldu. Şimdi Ljubljana'yı çok özledim. Ljubljana'yı ben görmek istiyorum. Ljubljana'yı çok özledim açıkçası. Ljubljana'yı çok görmek istiyorum tekrardan. Yani öğrencilik yıllarımın en güzel zamanları orada geçti diyebilirim. 6 ay az bir süre değil. Resmen oralı olmuştum. Oraya göre yaşıyordum gerçekten.
Bir de mezuniyet tezimi Ljubljana'da yazmıştım %100 İngilizce olarak. Onu da canlı canlı kütüphanede görmek istiyorum açıkçası. Umarım bu fırsatı bana tanırlar. Üniversiteye gidip böyle bir talepte bulunacağım. Çünkü tezimi ben yazdığımda Türkiye'deydim. Yani Türkiye'ye dönmüştüm bitiş aşamalarında ve ben onu kargolamak zorunda kaldım. Kargoladıktan sonra bana dediler ki kütüphanede yayınlanıyor olacak. Ben de bunu görmek istiyorum açıkçası. Hava da biraz kararmaya başladı yavaştan çünkü saat 5'e geliyor. Yani 5'e çeyrek var diyebiliriz. Hava kararmaya başladı. Birazcık da soğumaya başladı. Birazdan <laughs> gözlüklerimi çıkaracağım ve otobana çıkıp basa basa Ljubljana'ya gidiyor olacağız. Ljubljana'ya vardığımda tekrardan görüşmek üzere o zaman.